Merhabalar, Ayşe'nin Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Şöyle bir yumak ipimiz var arkadaşlar. üç numarada Tunus şişimiz var. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar, battaniye yapmak isteyen arkadaşlarımız soruyorlar biz nasıl ilmekleri sığdıracağız diye şişe. Şöyle arkadaşlar, bunun için telli şişler satılıyor. Bunlardan alarak kolaylıkla battaniye veya daha büyük ilmekli şeyler yapabilirsiniz. Şöyle ucuna da böyle boncuk yerleştirmişler. İlmeklerimiz de çıkma yapmıyor. Bu dört numara arkadaşlar, istediğiniz numarada alabiliyorsunuz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle zincir çekerek başlayacağım. Zincirlerimizi oldukça biraz bol çekerseniz altı toparlanma yapmaz. Birçok arkadaşımız şikayeti altının toparlanması. O yüzden şöyle bol bol zincirler çekiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi oldukça bol zincirlerimiz. Şöyle zincirlerimizi çektikten sonra battaniye yapacaksanız arkadaşlar, zincirlerini çektikten sonra mezro ile ölçün. Şöyle çektirmeden, çektirmeden şu çekiliş yönüyle beraber ölçün. Şimdi ikinci püf noktası katlanmamasının, kıvrılmamasının nedeni şöyle hemen zincirimi döndürüyorum. Buradan ilmeklerimizi çıkarmıyorum. Şöyle zincirimi tersini döndürüyorum. Şöyle tersinden ilmeklerimi çıkarıyorum. Şöyle tek olan ipim aşağı geliyor. Çift olandan ilmek çıkarıyorum. Altı daha ince olduğu için katlanma yapmıyor. Her bir ilmek zincirden bir tane ilmek çıkarıyorum.
Bunu hırkalarda kol ve lastik kısımlarını arkadaşlar koyup diğer taraflarında düz örerek çok güzel yelekler yapılmış gördüm. Çok güzel olmuş. İnşallah ilerleyen zamanlarda, belki bu sene değil ama yazın inşallah çekimler daha kolay oluyor. Zaman uzun oluyor. Yazın çekmeye başlarız yeleklerimizi. Şimdi böyle bütün ilmeklerimizi çıkardık. Ne yapsak, ne yapacaksak bütün ilmekleri çıkardıktan sonra şöyle başını alıyorum. Şöyle iki ilmeği başta beraber kapattım. Sonra şu ilmekle şunu beraber kapatacağız. Şöyle ikisini beraber kapatıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. İkisini beraber kapatıyoruz. Şöyle ilk sıramızı yapıp tamamladık. Şimdi modelimizi kurmaya başlıyoruz. Şimdi burada bir ilmeğimiz var. Şöyle ipimi öne doğru alıyorum. Hemen buradan şöyle ilmeğimi battım. İpimi öne aldım. Buraya bir tane ters örüyorum. İkinciyi şöyle düz örüyoruz. Tekrar ipimi öne alıyorum. Buraya bir tane ters örüyorum. Tekrar bir tane düz örüyorum. Tekrar öne alıyorum. Şöyle arkadan ip ipi öne aldım şişin üstüne. İlmeğime taktıktan sonra şöyle ön taraf alıyorum. Parmağımı buraya koyarsanız kolaylıkla örersiniz. Bir tane ters ördüm. Bir tane düz örüyoruz. Öne alıyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir tane düz öne alıyorum. Şöyle hemen ters örüyorum. Modelimiz bir ters bir düzden oluşacak. Şöyle ters örüyorum. Düz örüyorum. Tekrar ters örüyorum. Düz, şöyle ters, düz, ters ve son ilmeğim. Son ilmeğimi düz örerek sıramı tamamlıyorum. Bir ters bir düz örerek sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi bunları yine aynı şekilde ikişer ikişer kapatıyoruz.
İkişer ikişer kapattık. Şimdi düz ördüklerimizi ters öreceğiz. Tersleri düz öreceğiz. Bunu ilk önce şurada tersle başlamıştık. Şimdi düz örüyorum. Bir tane de burada var. İkinci ilmeğimi düz olarak ördüm. Üçüncüyü ters örüyorum. Bunu gördüğünüz gibi bir, birazcık uzun. Bunu ters örüyorum. Düz örmüştük. Şimdi ters örüyorum. Bunu düz örüyoruz. İpimi öne alıyorum. Bunu ters ördük. Bunu düz örüyoruz. Daha önce ters örmüştük. Tekrar bunu düz örgümüzü gördüğünüz gibi birazcık uzun. Bu ters. Buradaki kısa olanı düz örüyoruz. Daha önce ters örmüşüz. Yani tersleri ter, tersleri düz, düzleri ters örüyoruz. Tam tersini yapıyoruz ikinci sıramızda. Düz, öne alıyorum, ters örüyorum. Düz örüyoruz. Şöyle öne alıyorum, ters örüyorum. Düz örüyorum, ters ördüm. Şöyle düzümüz var. Öne alıp ters ördüm. Düz. Son ilmeğimiz ters geliyor arkadaşlar. Bu kenar olduğu için belli olmayacak. Şöyle bunu da düz ördüm. Şöyle modelimiz birazcık çıkmaya başladı. Şimdi bunların hepsini yine kapatıyoruz ikişer ikişer. Şöyle hepsini kapatmış olduk. Şimdi üçüncü sıramıza geçtik. Şimdi tersle başlayacağız. Şu uzun, gördüğünüz gibi birisi uzun arkadaşlar, birisi kısa ilmeklerimizin. Şu ortada kalanları düz örüyoruz. Uzun olanları ters örüyoruz. Düz, ilk önce düzle başlamıştık. Şimdi tersle başlıyoruz. Hemen ipimi öne alıyorum. İlk ilmeğimizi ters öreceğiz. İpimi şöyle öne aldım. Şöyle parmağımı koyuyorum ve hemen bir tane buraya ters ördüm. Şimdi düz örüyorum. Öne alıyorum ipimi.
ters. Şunu düz örüyoruz. Bunu düz. Gördüğünüz gibi zaten belli. Bunu ters örmüşüz, bunu düz örmüşüz. Düzleri ters örüyoruz, tersleri düz örüyoruz. Şöyle düz ördüm. Bunu ters örüyorum. Düz örüyorum. Şöyle ters. Düz. Bunu ters. Düz. Ters. Düz. Bunu ters örüyorum ve son ilmeğim şöyle arkadaki iplerden de alarak son ilmeğimi de çıkardım. Gördüğünüz gibi oluşmaya başladı. Biraz işkembeye benziyor arkadaşlar. Ama onun örülüşü biraz daha farklı. Onu da hep çift ilmek alarak örüyoruz. Bunda bir ters bir düz olarak örüp tamamlıyoruz. Bu şekilde örülüyor arkadaşlar. Tersleri düz örüyoruz, düzleri ters örüyoruz. Birinci sırada ördüğümüz tersleri düze çeviriyoruz. Düzleri ters örüyoruz. Hep bu şekilde modelimiz devam ediyor. Şöyle anlaşılır olmuştur inşallah. Zaten modelimizde gördüğünüz gibi çıktı. Çok da güzel oldu Leyla'ya. Ben çok beğendim. Şimdi başlangıcını tekrar yapayım. Videomuzu bitirelim. Burada gördüğünüz gibi kısa var arkadaşlar. Bu uzun. İkinci. Bu uzunları ters örüyoruz. Bu ortada kalan kısa ilmeklerimizi düz örüyoruz. Şimdi düzle başlıyorum ikinciyi. Tekrar önüme alıyorum ipimi. Şöyle öne geçirip ters örüyorum. Düz, ters, düz, ters. Sadece modelin düzleri düz, tersleri ters şaşırmadan örerseniz model çok güzel ortaya çıkmış oluyor. Ben şimdi büyük bir parçada büyük yapayım. Sonra son bölümde görüşmek üzere diyelim. Şöyle arkadaşlar büyük bir parçada yapıp ben modelimi tamamladım. Şöyle gördüğünüz gibi altında toparlanma falan da olmadı. Çok güzel bir model oldu diye düşünüyorum. Hiç böyle katlanma falan olmadı. Şöyle arkasında gösterebiliriz. Arkası da çok temiz bir şekilde çıkıyor modelimizin.
Bugün de bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bunu nerede kullanabilirsiniz? Çok güzel battaniye yapabilirsiniz. Hırka yapabilirsiniz. Lastik olarak hırkalara şöyle koyuluyor arkadaşlar. Bir de kenarına koyuluyor. Şu ortası tamamen düz tunus işi örülüyor. Çok güzel oluyor. İnşallah ileriki zamanlarda öyle bir çalışma da yaparız. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.